Bugün mod sizlerle size onu göstereceğim. Hemen göstereyim çünkü şarjım 14. Bak. Amacım şunu yüklemeniz lazım. Hadi yüklemeniz için dakika veriyorum. 1 dakika 20 saniye. Bak şu. 4 sağ sol 5 sol sağ üst aşağı sol sağla götürüyor mu ya? Bak şu anda en altta bak bak. Bak burada. Şurada. Hani burada mavi bir şey yanıyor ya orada. O olanı yükleyin. Dur ne yazıyor orada? Dur bakayım okuyayım. Dur. Melon Hagi Wagi Hagi Wagi diyorsunuz. Çıkıyor bak. Bak çıktı. Hadi size yazmaz için dakika veriyorum. Birkaç dakika, birkaç saniye. Hadi. Bak ben de yüklü arkadaşlar. Hadi durdurabilirsiniz. Hadi yüklerim size devam ediyorum. Açtıysanız hemen gidiyoruz. Açıyoruz, ben de bunu yüklemeye çalışıyorum arasında. Yükleyeceğim. Bazıları yüklenmesi yok. Bazıları yüklenemez. Onlar VIP. Oo. Aa, kamerada modu var. Çekiçli kameraman var. Bu var. O var. Oo falan falan var. Tuvaletlere bak çok güzeller. Astro tuvalet mi? Şimdi bir tane mod seçtiyseniz tamam mı? Bu videoyu izlemeniz lazım. Mod seçtiyseniz buna giriyorsunuz tam böyle. Buna girince şimdi bekliyoruz. Reklam çıkacak sizlere. Şimdi bunu izlemeniz lazım. İzleyince reklam çıkacak. Herhalde bir izlersiniz ya. Siyah ekran çıkıyor mu ki? Malina. Malina. Evet, göstersin. Burada. Hızlı gösteriyor. Bak Speaker Woman bile gelecek mi? Oo. Speaker Woman var. Işık Adam var. Bu var. Astro Tuvalet var. Şimdi bunlar Allah.
Şimdi bakın. Aşağı direkt açıldığında yemin alacaksınız diye. Hiç basmanıza gerek yok. Ve sadece bekliyorsunuz. Bakın. Şimdi size yüklenmiyor. Bende de yüklenmedi şu anda. Hiç kimse şu anda yüklenmiyor. Ama ben nasıl yükleneceğini biliyorum. Benim yaptıklarımı yaparsanız yüklenir. İlk önce buraya girin. Çıkın. Exit. Yapıştırın. W. Arkadaşlar, saçma sapan patlar. Speaker Woman geliyor birazdan. Ha, Speaker Woman diye bir şey geldi.
Kadından bir tane para çekti. Abi, yalan söylemeyin, ben öyle yapmadım. Yaptım, gördüm. Gördüm, gördüm.
Nasıl?
Hayır, gitme. Hayır.
Şimdi Speaker Woman
Ben sıkıştım. İnsan aklına bakayım, ben orada bir şey
burada bir yerde olması lazım. Ben aha bak gelmiş Speaker Woman. Işık ışık.
Çıkarım.
Şimdi burada bir video yapalım. Şimdi burada. Bakın bak burada <laughs> var. Burada bir Sonic var. Asmine. Asmine. Asmine hoya. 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 Burada Hogumga vardı. Saçma sapan şeyler var. Nerede bizim o tuvaletler? Bu benim adım tuvaletim. Oğlum bunun bu kafası, bunlar kafa kafa. Karakter değil, siz deli misiniz? Bunlar sadece kafa. Deli misiniz de siz, bunlar kafa ya. Bu da kafa bak, yok değilmiş. Şimdi şey yapacağım bak. Allah, vücudu patladı. Goril var. Flash plunge kamera mı? Ha, şu bu burada mı? O skip tuvaletler. Aynen burada. Herhalde burada değilse de ne yapayım? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bu ne? Uy, bu da güzel.
Bir sürü mod var. Bir sürü. Ay, ha, bak bir buradaymış. Testere tuvaleti gelmişti ya. Keşke düğmenin kafası da böyle bir kafa olsaydı. Saçma sapan. Arkadaşlar böyle yaklaştırınca kasıyormuş gibi. Ama kasmıyor. Bakın gidiyor bak. Aç şu testereyi. Aynı onun gibi. Aha bak o da pıs diye ışık açan da burada. Göstereyim size. Bak mod böyle yüklenir işte. Allah Roblox'a gidiyoruz. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Yanlış oyuna girdik. Dın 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 dın. Minecraft'ta değil zaten Minecraft videolarını çok atıyoruz. Heh. Bak böyle bu da. Böyle aynen. Hem bomba atıyor hem de ışın. Bak uçma özelliği de var. Niye uçma özelliği çalışmıyor? Bozuk mu? Ha buradan ışık açıyordu. Hem aynı bak böyle arkadaşlar. Resmen TV Man gibi düşünün. Bak böyle. Bakın.